UEFA Şampiyonlar Ligi'nin futbol topuna benzer logosunun üzerinde hangi şekiller yer alır? A. Formalar, B. Halkalar, C. Yıldızlar.
Burada Hikmet Hocam'dan yardım almak istiyorum.
Buyurun alınız.
Hikmet Hocam, merhaba.
Evet, merhaba, merhaba.
Hikmet Hocam, sizi Samsunspor'a bekledik. Gelmediniz. <laughs>
Ne diyorsun İsmail? Samsunspor bu sene çıkar mı?
Hocam ben kesinlikle çıkacağımıza inanıyorum. O yönde de umudumuz var. Samsunspor'u her zaman her yerde destekliyoruz hocam.
Evet.
İnşallah bir gün de sizi Samsunspor'umuzun başında görmek isteriz hocam ilerleyen zamanlarda.
İnşallah. Ben de Samsunspor'un bu sene çıkacağına inanıyorum ve başarılar diliyorum. Evet, soruyu okudun değil mi İsmail?
Evet hocam.
O zaman senin için halkaları B şıkkını alalım.
Evet, eledi hoca onu. Formalar mı, yıldızlar mı? Böyle jenerikte de çıkar.
C yıldızlar diyorum, onaylıyorum.
Onaylıyor musunuz? Bakalım.